Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Crypto.com, BONE listeliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Singapur merkezli kripto para borsası Cryptocom, BONE'u listeliyor. Bone ShibaSwap, dünyanın önde gelen kripto para birimi borsalarından biri olarak büyük bir destek aldı ve Cryptocom, madeni para için destek ekledi. Duyuruya göre Crypto.com kullanıcıları artık Bone ShibaSwap'ı bir Bone USD ticaret çiftiyle takas edebilirler. Bone ShibaSwap'ı Crypto.com'da listeleme kararı, 6 ay boyunca dikkatli bir değerlendirmeden sonra verildi. Borsa, Eylül 2022'de topluluk üyelerinden BONE'u listeleme çağrılarına yanıt verdi ve onları listelemeyi onaylamak için gürültü yapmaya devam etmeye teşvik etti. Habere yanıt olarak Shytoshi Kusama, sevincini göstermek için bir tweet'e "Mega Woof" yazarak heyecanını dile getirdi. Kusama'dan gelen bu coşkulu yanıt, BONE'nin bu liste nedeniyle büyümesi ve kabulü üzerinde sahip olabileceği potansiyel olumlu etkinin güçlü bir göstergesidir. Shibarium Beta'nın yaklaşan lansmanı, Bone ShibaSwap değişim listeleri için önemli bir ivme yarattı. SwapZone, Huobi Global ve Gate.io dahil olmak üzere birçok önemli borsa, yakın zamanda platformlarına Bone desteği ekleyerek görünürlüğünü ve erişilebilirliğini daha da artırdı. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere Bone ShibaSwap'ı tutan benzersiz adreslerin sayısı 76, 206'ya ulaştı. Bone ShibaSwap, son güne göre %3,36 düşüşle 1,63 dolardan işlem görüyor ve 24 saatlik işlem hacmi 15,72 milyon dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.